Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Halil İbrahim Ceyhan'ın Sıla Türkoğlu'na aldığı bu özel ve güzel hediyeni paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Mükemmel çiftimizden romantik görüntüler gelmekte devam ediyor. Eğer siz de Emanet dizisini ve bu çifti seviyorsanız ve bu tip videoların devamını istiyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bana destek için videomu beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.